Arkadaşlar zor olsa da bekle dur. Oturak sandalyemi oturayım. Bakın arkadaşlar, benim dönen sandalyem. Bu da ders yapma çalışma masam. Bunlar da kütüphanem işte. Arkadaşlar bütün Tom şeylerini kağıda sokmayı başardım. Beni çıkarın. Seni çıkarmayacağım. Ben de Tom. Bakın arkadaşlar, bütün Tom'un arkadaşlar. İki. Bro. Bunun adı The Art. Benim adım Dolar. Ha? Benim adım Dolar. Ben Tom. Ben Tom. Ben OKR. Evet, sen bir OKR'sın. Hatta burada yazıyor arkadaşlar, görünüyor. Hatta Dirt'ta da şurada şöyle yazıyor. Hatta böyle ekran çevirince de burada ben Dirt yazıyor. Hadi hepinize bay bay, görüşürüz. <laughs> Ben yatağımı hoplayacağım. 1, 2, 3.